Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel her zamanki gibi muhteşem bir görüntüsüyle ve muhteşem kareleriyle ekranlarımıza geliyor. Her zamanki gibi güzellik dolu, şahane ışıl ışıl görüntüleri herkesin aklını başından almayı başarıyor. Sizler için Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan sık sık mükemmel paylaşımlar yapmaktayız. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca gelmeye devam ediyor. Hande Erçel sık sık yerlere gidiyor ve şahane tatil görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Ve bu yakınlarda yeni projesiyle ilgili yepyeni haberleri de sizler için iletmiş olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hande Erçel ve yepyeni görüntülerini izlemede kalın. Sizler için daha da güzel ve çok özel görüntüler getirmekte olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.